Ve Kripto Kafalar'ın yeni bir videosuna da hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Dogecoin olsun, Floki, Pepe, Shiba, Bonk analizleriyle sizlerle birlikte olacağım. Geçtiğimiz günlerde bu altcoin'leri sizlere çok fazla vurgulamıştım. Yükselişler beklediğimi söylemiştim. Hakeza o yükselişler gelmeye başladı mı? Başladı. Evet, bunun için bir beğeniyi hak ettiğimi düşünüyorum. Peki hedeflerimiz nereler? Hedeflerimiz güncellendi mi? Hangi noktalara çok fazla dikkat etmemiz gerekiyor? Bunların da altını çizeceğim videonun devamında. Öncesinde bu videoyu beğenip abone olmayı lütfen unutma. Çünkü sizin desteğinize gerçekten çok ihtiyacım var. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde Dogecoin analiziyle sizlerle birlikte olacağım. Dogecoin'de bir düşen takozumuz bulunuyor. Bu düşen takozumuz hangi tarihlerden itibaren? yirmi sekiz Mart'tan beri bir düşen takozumuz var. Bu düşen takozumuzu şu an anlık olarak Dogecoin hafiften kırmaya çalışıyor. Orada bir savaş dönüyor. Peki Dogecoin için önemli olan kısım neresi arkadaşlar? Dogecoin için önemli olan kısım on beş iki yüz kırkların on beş üç yüzlerin üstünde kalmamız bizim için çok önemli. Özellikle on altı sentlere gelirsek on altı sentler bizim için çok daha sağlıklı olacaktır. Elimde Dogecoin yoksa özellikle on altı sentleri beklerim almak için. Peki bu düşen takozumuzu kırarsa on beş kırkların on altıların üstüne çıkar. Rahat bir nefes alırsak bizim Dogecoin'deki hedefimiz arkadaşlar, zaten burada ben belirtmişim. Dogecoin'deki hedefimiz hemen hızlı bir şekilde veriyorum ve bir sonraki coin'e, altcoin'e geçeceğim. yirmi bir beş yüz kırk dokuz arkadaşlar. Dogecoin'deki hedefim yirmi bir buçuk sent. yirmi bir buçuk sentlere bir hareket gerçekleştirebiliriz. Devam ediyoruz. Beğenip abone olmayı lütfen unutma. Hızlı bir şekilde Pepe analizine de geçelim. Pepe'de de arkadaşlar on üç Mart tarihinden beri bir düşen takozumuz olduğunu söylemiştim ve bu düşen takozu geçen videoda söylemiştim ki kırmıştı. Ancak vereceğim hedefin kademeli bir şekilde geleceğini söylemiştim. Ara sıra küçük düzeltmeler olabileceğini. Ancak kademeli bir şekilde, tek mumda değil. Evet, meme tokenlar tek mumda bu tarz hareketler yapabiliyorlar. Kademeli bir şekilde gelmenin daha sağlıklı olabileceğini söylemiştim. Pepe'de hedefim değişti mi? Hayır arkadaşlar, Pepe'de hedefim değişmedi. Pepe'de hedefim bin yüz dokuz hedef vermişim. dokuz yüz yetmiş üçe kadar gelmişiz. Ben bu hedefi verdiğimde Pepe şuralardaydı. yedi yüz elli civarındaydı. dokuz yüz yetmiş üçlere kadar gelmişiz. Evet, şuralarda bir dokuz yüz on dört denemeleri yaptık. Oradan ufak bir düzeltme yaşadık ve birkaç gün sonrasında şu an için dokuz yüz yetmiş dörtlere kadar gelmiş durumdayız. Hedefim şu an için bin yüz dokuz. bin yüz dokuza geldikten sonra tekrardan analizlerimizi güncelleyeceğiz. Şimdilik hedefim bu yönde arkadaşlar. Hemen devam edelim. Beğenip abone olmayı lütfen unutma. Shiba analizimizle devam ediyoruz. Shiba'da da bir düşen takozumuz olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Ancak bu düşen takozumuz şu an kırılmış değil. Önemli nokta şurası arkadaşlar. Shiba diğer meme tokenlar gibi bir yükselişe geçti. Ancak Şu kısım bizim için çok önemli. iki bin dört yüz seksen, iki bin dört yüz doksanlar çok önemli. iki bin dört yüz doksanları geçmemiz gerekiyor. iki bin beş yüz, iki bin altı yüzlerde daha da rahat nefes alacağız. Özellikle buralara geldikten sonra Shiba'da benim hedefim arkadaşlar üç bin iki yüz doksan sekiz hedefim var. Ancak şurada bir uyarıda bulunmak istiyorum. üç bin iki yüz doksan sekize gelmeden burada bir Fibonacci direnç noktamız var. Bunu kırmızıyla işaretleyeyim ben. üç bin iki yüz on yedi bir dirençle karşı karşıya gelebiliriz arkadaşlar. Bu direnci kırarsa üç bin iki yüz doksan sekiz. Evet, biter mi? Bitmedi. Bonk'la devam ediyoruz. Bonk'ta da arkadaşlar günlük grafikte bakarsak daha sağlıklı göreceğiz. Ancak Bonk'ta da bir düşen takozumuz vardı. Hangi tarihlerden itibaren? Yine dört Mart, Mart'ın başından beri bir düşen takozumuz var. Şuraları söylemiştim size. Söylediğim yerler ne kadar önemli. Bakın. Şuraları söylemiştim ben size. iki bin yetmiş dokuz, iki bin seksenler. Buraları kırdıktan sonra bir yükseliş dalgası geleceğini söylemiştim. Hakeza şu yaklaştırdığım mumdan da anlayabilirsiniz. Bakın şurası, şu sarı gördüğünüz mum var ya, o mumdan da anlayabilirsiniz. Düşen takozu kırdıktan sonra güzel bir yükseliş dalgası yaşamışız. Ancak sonrasında piyasayla birlikte bir düzeltme yaşamışız. Bonk ufak bir düşen kama yapmış. Bu düşen kama ilk hedefimiz arkadaşlar Bonk'ta. Bunda da söylemiştim size, kademeli bir şekilde gelecektir bu. Bonk'ta ilk hedefimiz arkadaşlar bu düşen kamayı kırmış, yani şuraları kırmış, iki bin üç yüz yirmi üçleri kırmış. Bonk'ta ilk hedefim şurası arkadaşlar, küçük bir hedef iki bin altı yüz dört. Ancak ben sizlere bunu verdiğimde arkadaşlar iki binlerin altındaydı. Ben size bunu verdiğimde şu an iki bin üç yüz doksan yedilerdeyiz. Güzel bir yükseliş yaşamışız. İlk hedefimiz iki bin altı yüz dört şeklinde, sonrasında kademeli bir şekilde üç bin yüz doksan dörtlere kadar bir yükseliş bekliyorum Bonk tarafında. Genelde burada sizlere anlattıklarım piyasadan yüklü miktarda para çıkmaması kaydıyla, Bitcoin tarafı sapıtmaması kaydıyla genelde size verdiğim hedefler geliyor. Hatta üstüne bile çıktığımız oluyor. O yüzden arkadaşlar beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumlara da desteğinizi yazarsanız ya da incelememi istediğiniz altcoin'ler varsa onu da yazabilirsiniz. Devam edelim. Biter mi Kripto Kafa ailesinde asla bitmez. Sizlere her zaman burada bilgilendirmek için var olacağım. Evet arkadaşlar, Floki'de ne demiştim? Bir simetrik üçgenimiz var. Bunun içinde bir de düşen takozumuz var demiştim. Düşen takozumuzun hedefinin yirmi dört bin dört yüz on altı olduğunu söylemiştim. Simetrik üçgenimiz bozmazsa eğer daha biraz daha orta vade hedefim ise otuz beş bin yüz doksan dokuz hedefim olduğunu söylemiştim. Floki de burada küçük bir düşen kamamsı yapmış diyebilirim. Yani tam anlamıyla uymuyor ancak çalışacağını düşünüyorum. Daha böyle kısa vadeli hedefimiz şurasıymış. Nereye kadar gelmişiz? on dokuz bin yüz seksen dokuza kadar gelmişiz. on dokuz bin yedi yüz seksen dört burada ilk hedefimiz arkadaşlar. Sonrasında yirmi dört bin dört yüz on altı hedefim olduğunu söyledim sizlere ve simetrik üçgenimizin hattın içine girmememiz kaydıyla, bakın hattın tekrardan yani on beş bin iki yüzlere düşmememiz kaydıyla hedefim arkadaşlar otuz beş bin yüz doksan dokuz Floki'deki hedefim. Buraya kadar izlediğin için çok teşekkür ediyorum. Beğenip abone olursan bana gerçekten çok büyük destek olmuş olursun. Şimdilik hoşça kal. Bay bay.